Hanımlar ayağa kalkalım lütfen. Çok zorlu bir haftanın sonuna geldik. Bu hafta yani yaşanmayan olay kalmadı neredeyse. Çok yüksek gerilimli, enerjisi yüksek bir haftaydı. Ve beş gün nihayet bitti. Şimdi hazırsanız bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce.
Aa.
Ben sizden daha üzgünüm ve kızgınım.
Yine mi?
Böyle bir günde eksi ikimiz var. Çok normal. Yani mutfakta didişmekten gerçekten yemekle alakanız kalmıyor. Eğer bu eksi ikiyi zirveyi zorlayan bir gelin aldıysa belki de bilezikleri kaçıracak. Belki bu çeyreği de kaçıracak. Eğer elenmeme mücadelesi veren gelinlerimden bir tanesi aldıysa da belki de buradan elenme sebebi olacak. Final anı gibi bir eksi iki açıklayacağım hiç hoşlanmayarak. Sıkı tutunun. Bugün eksi iki ceza puanı alan gelinimiz şaka gibi, inanamıyorum ama Tuğba.
Aa.
Nasıl ya? Şerbetine limon sıkmamışsın. Aklında mıydı?
Aklımdaydı, sıktım, kenarda unuttum.
Evet, bunu fark etmedim. Ben de fark etmedim. Kayınvalideler de yani o birkaç limonu fark etmek belki zor olabilir ama sonuç olarak limonun orada sıkılmamış ve duruyordu.
Evet, fark etmedim.
Ve bunun affı yok. Zor bir hafta geçirdin. Bugün çok zor bir gün geçirdin. Farkındayım. Ama işte nasıl olur yani bu hata? He?
Çok kafam dolu. Hem buradaki kızlarla uğraşıyorum.
Boşaltacaksın. Boşaltacaksınız kafanızı. Öyle bir şey yok. Eksi ikiyi öğrendiğimize göre şimdi bütün dengeler değişti. Hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin. Çeyrek altını kazanan gelin.
Miyase!
Aferin kız, üç versen de.
Bir vermiyorum kaç gündür. O da iyi bir şey.
Maşallah.
Bir de tatlı da yani.
Dilin ısır.
Taş kadayıfı da öğret gelinine.
Değil mi bak ben?
Neden taş kadayıfmış?
Ben haklıyım değil mi?
Kız Mio. Aa.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Ay.
Taş gibi olacak, haklısın. <laughs>